Okumaya Vakit Yok'a hoş geldiniz. Bugün öyle bir kitabı deşifre edeceğiz ki, çıktığı günden beri ortalığı yıktı geçti. Kiliseyi ayağa kaldırdı, tarihçileri birbirine düşürdü. Evet, Dan Brown'un Da Vinci Şifresi'nden bahsediyorum. Hazırsanız tarihin en büyük komplolarından birini 5 dakikada çözüyoruz. Hadi bakalım. 600 sayfa. Şaka yapmıyorum, tam 600 sayfa. İçinde ne ararsanız var. Semboller, gizli cemiyetler, peşinizdeki suikastçılar. Ama gözünüz korkmasın. Sizin yerinize biz o 600 sayfayı yuttuk. En can alıcı kısımlarını çıkardık. Bakalım bu işin içinden nasıl çıkacağız? Hikayemiz nerede başlıyor biliyor musunuz? Dünyanın en meşhur müzesinde, Louvre'da. Herkesin evine gittiği, ışıkların kapandığı o sakin saatlerde. Ama o gece Louvre için hiç de sakin geçmeyecek. Çünkü birazdan orası dünyanın en sanatsal suç mahalline dönüşecek. Ve sahnede ilk kurbanımız müze müdürü Jacques Saunière. Ama durun, bu adam öyle kurşunu yiyip yere yığılan tiplerden değil. Hayır, hayır, hayır. Adam resmen son nefesini bir sanat performansına dönüştürüyor. Yere kanıyla bir şifre yazıyor, kendini acayip bir pozisyona sokuyor. Bildiğiniz şov yapıyor yani. Yani özetle adam ölürken diyor ki, alın size bir bulmaca, çözebilirseniz çözün. Bıraktığı her iz, her sembol dev bir hazine avının ilk adımı gibi. Bu basit bir cinayet değil arkadaşlar. Bu tarihin en derin sırlarına gönderilmiş bir davetiye.
Bu davetiyeyi kim alıyor peki? İşte sahneye iki kişi çıkıyor. Biri konunun piri, diğeri ise kendini bir anda olayın göbeğinde bulan bir şifre çözücü. Ve şimdi bu acayip ikili hem polisten hem de gölgelerdeki bir katilden kaçarak bu bulmacayı çözmek zorunda. Gelin tanışalım şunlarla.
İşte kahramanlarımız Robert Langdon ve Sophie Neveu. Robert sembollerden anlıyor, Sophie şifrelerden. Yani tam bir akıl oyunları takımı diyebiliriz. Biri asansöre binemiyor, diğeri dedesinin sırlarıyla boğuşuyor. Bu ikilinin bu işe bulaşması kaçınılmazdı zaten. Peki yerde yazan o gizemli rakamlar ne anlama geliyor? Hani o kanlı şifre aslında tam olarak bir şifre değil. Bu rakamlar meşhur Fibonacci dizisinin anagramı. Yani rakamların yerleri değiştirilmiş. Neden peki? Çünkü bu müdürün torunu Sophie'ye gönderdiği özel bir sinyal. Adeta Sophie, bu bulmaca sensiz çözülmez, hemen buraya gel diyor. İşte bu noktada Paris sokaklarında film sahnelerini aratmayan bir koşturmaca başlıyor. Düşünün, sanki şehrin tamamı dev bir kaçış odası. Bir yandan bilmece çöz, diğer yandan peşindeki polisten ve suikastçıdan kaç. Bu döngü kitabın o en büyük, en sarsıcı sırrına ulaşana kadar devam ediyor.
Ve bu macerada karşılarına çıkan en havalı aletlerden biri de Cryptex. Bunu Leonardo da Vinci'nin icat ettiği antik bir USB bellek gibi hayal edin. Üzerinde bir şifre var, yanlış şifreyi girersen içindeki bir şişe sirke kırılıp parşömeni eritiyor. Yani tek atış hakkın var. Yanlış yaparsan mesaj puf yok olur. İşte bu da işleri daha da heyecanlı hale getiriyor.
Evet, geldik zurnanın zırt dediği yere. Bütün bu koşuşturma, şifreler, cinayetler hepsi ne içindi? Yüzyıllardır birilerinin canı pahasına koruduğu, kilisenin ise kökünü kazımak için uğraştığı o büyük sır ne? İşte şimdi o sır perdesini aralıyoruz. Şimdi size kutsal kase desem aklınıza ne gelir? Muhtemelen filmlerde gördüğümüz parıl parıl parlayan mucizevi bir kadeh, değil mi? Hani İsa'nın son akşam yemeğinde kullandığı. Peki ya size bunun tarihin en büyük aldatmacası olduğunu söylesem? Ya kutsal kase bir kase değilse?
İşte kitabın ortalığı yıkan bombası da tam olarak bu. Kutsal kase, yani Fransızca'da Sangreal, aslında iki kelimeymiş. Sangreal. Anlamı ne mi? Kraliyet kanı. Yani olay bir kadeh falan değil, olay bir soy. Kitaba göre İsa'nın Mecdelli Meryem aracılığıyla devam eden kan bağı. İşte bu iddia bildiğimiz her şeyi temelinden sarsıyor. Peki bu sır nasıl bugüne kadar gelmiş? İşte burada devreye Sion Tarikatı diye gizli bir örgüt giriyor. Kitaba göre tam 2000 yıldır bu sırrı koruyorlarmış. Her şey Roma İmparatoru Konstantin'in Hristiyanlıktaki kutsal dişil figürünü yani Mecdelli Meryem'in önemini tarihten tamamen silmesiyle başlıyor. Yani anlayacağınız bu komplo öyle dünkü mesele değil, kökleri çok derinlerde.
İyi de kitabın adı neden Da Vinci Şifresi? Leonardo da Vinci'nin bu olayla ne ilgisi var? Sıkı durun. İddiaya göre Da Vinci bu gizli Sion tarikatının liderlerinden biriymiş ve en ünlü tablolarına bu sırla ilgili şifreler gizlemiş. Mesela Son Akşam Yemeği tablosunda neden hiç kadeh yok? Veya Mona Lisa'nın o esrarengiz gülüşünün ardında ne var? Hepsi bu devasa bulmacanın birer parçası.
Şimdi ortalık biraz karıştı. Kim kimin peşinde bir toparlayalım. Bizimkiler yani Langdon ve Sophie gerçeği ortaya çıkarmaya çalışıyor. Karşılarında bu sırrı yok etmek için her şeyi yapacak olan Opus Dei ve onların tetikçisi Silas var. Bir de bunlarla hiç alakası olmayan, sadece katili yakalayacağım diye tutturan polis şefi Fudge var. Anlayacağınız tam bir curcuna.
Peki, bütün bu aksiyon, macera, şifreler, bunların hepsinin altında yatan ana fikir ne? Yani Dan Brown bize ne demeye çalışıyor? İşte şimdi kitabın bize asıl sorduğu o büyük soruya geliyoruz.
İşte kitabın kalbindeki o meşhur cümle. Tarihi kazananlar yazar. Düşünsenize bize öğretilen tarih, okuduğumuz kitaplar, ya hepsi sadece kazanan tarafın hikayesi ise? Kitap bize diyor ki, hey bir dakika durun, belki de madalyonun bir de öbür yüzü vardır. Bize bildiğimiz her şeyi sorgulatıyor.
Aslında kitabın amacı size bakın gerçek bu, buna inanın demek değil. Hayır, asıl amacı kafamızda bir soru işareti bırakmak. Bize şunu dedirtmek. Bir dakika ya, tarih dediğimiz şey gerçekten ne kadar doğru? Acaba bize anlatılmayan başka neler var? İşte kitabın asıl başarısı da bu. Merak ettiriyor, sorgulatıyor, araştırmaya itiyor.
Ve işte bu 5 dakikanın sonunda aklınızda tek bir soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Tüm bu anlatılanlar kurgu olsa bile ya içindeki o ana fikir doğruysa? Yani öğrendiğimiz tarihin ufacık bir kısmı bile aslında birilerinin bize anlattığı bir hikayeden ibaretse, o zaman başka hangi gerçekler sorgulanabilir? Bu soruyu bir düşünün derim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.